Abi bak 4,5 milyon euro Mehmet Topal. Raul Meireles 10 milyon euro abi. Bak daha sayayım mı kazma?
Fondan sov.
Daha dur dur dur. Yok onlar değil.
O fonu saymıyorsun.
Yok yok orta sahada kazmaları sayıyorum daha.
Kazma deme.
Josef 8. Yani şunu söyle. Tamam kazma lafımı geri alıyorum. Tamam mı?
Ön stoper kılıklı oyuncu.
Ha. Yani defansif orta saha.
Ön libero.
Tasa.
Özür dilerim.
En güzeli o.
<laughs> Tamam. Defansif orta saha. DMC.
DMC tamam.
Defansif Midfielder Center. Tamam mı? 8 milyon euro Josef de Souza. 10 milyon euro Raul Meireles. 4,5 milyon euro Mehmet Topal.
Mehmet Topal.
Ozan 7 milyon euro. Eh be abicim ya.
Maaşsız. Bunlar maaşsız.
Hepsini topla. Hepsini topla. 35 milyon 40 milyon euroya zaten bir tane şey falan alırsın herhalde. Kevin De Bruyne. Ne bileyim işte. Ya bir 10 numara alırdın yani.
Oscar Moscar.
Sonra bana ondan sonra da işte yani şimdi bugün de haberler çıktı. Aykut Kocaman, Emre Belözoğlu. Ya Aykut Kocaman'la Emre Belözoğlu vardı zaten. Ne oldu baba? Ne oldu ya? Ne oldu? Vardı zaten. Ne oldu? 10 puan fark. 2 senede 10 puan fark liderden. Ya yok çünkü başka ezberiniz yok. Başka bilginiz yok. Geri gelsin Emenike. Stoch da iyi o ya. İyi artık anlamıştır ya tabii.
Bu arada Mehmet Topuz da var saydıkların arasında. Biraz daha önce olmakla beraber. Mehmet Topuz da var.
Yani abi Serdar Kesimallar, Josef Yobolar, efendime söyleyeyim Mihail Kadlekler, Özer Hurmacılar. Aman yarabbi yani o zamanki <laughs> 91 milyon eurodur abicim. 3 yıl 91 milyon euro sadece bonservis parası.
Eyvallah.
Aykut Kocaman'ın 3 yılı.
Fenerbahçe bizim kültürümüzde ister Galatasaray'ı tut, ister Beşiktaş'ı tut, Fenerbahçe hücum takımıdır. Fenerbahçe tıpkı Aykut Rıdvan, Aykut Rıdvan Oğuz ne dersen de, daha önce muhtemelen Cemil abiler vardır, ben izlemedim ama bizim küçüklüğümüz 12-13 yaşındaki adamların gözünde ben şimdi ezberden Schumacher, İsmail, Şenol, Nezihi, Müjdat, Turan, Hakan, Oğuz, Aykut, Rıdvan, Hasan ya.
Nokta nokta.
11 adamı sayıyorum. Geçen gün Mehmet Demirkol doğru bir şey söyledi. 6 tane hücumcudan bahsediyoruz. Sol bek Şenol'un 8 gol attığı bir 89 takımından söz ediyoruz. İsmail Kartal Hoca 6 gol attı o sene ya. Ha Fenerbahçe'yi böyle
Tabii canım. Stoper Ergin vardı. Hatırlamazsınız. Yedek stoper 2 golü var.
hücum büzüştürmesine kimsenin hakkı yok. Oyun anlayışı, kafa mantalite olarak. Yani bunların hepsi nereden geçiyor? Bunların hepsi çok doğru bir futbol yapılandırılmasından geçiyor. 87-88 sezonunu bizden küçük insanlar varsa lütfen takip etsinler.
Nerede savunmaya döndü Fenerbahçe?
Aykut Hoca ile Aykut Hoca.
Aykut Hoca'yla. Ama onun kültürü, hayır onun kültürü Pereira zamanında topa çok sahip olan diye atılmadı mı 95-96'da?
Bak hiç tartışmam. Hiç tartışmam. Bak sen 95-96'da
Şampiyon olan takımda da
Şampiyon olan Pereira.
Fenerbahçe
topa sahip olma kültürü yok muydu abi?
tarihinin savunmayla şampiyon olduğu iddia edilen tek sezonudur.
Pereira.
95-96. Şimdi benim isyanım neye ona da iyi anlasınlar. Bak Fenerliler iyi anlasınlar. Niye ben takıntılı değilim kimseye. Şimdi bak 95-96'da Carlos Alberto Parreira dünya şampiyonu etiketiyle Valencia'nın başından Fenerbahçe'ye transfer oldu.
Bir sene sonra. Ali Şen vizyonuyla.
Ali Şen bir yıl önce 94'te Brezilya'yı 20 sene sonra şampiyon yapan, dünya şampiyonu yapan ve dünyada ön libero denilen şeyi bulan adamı Sistemi bulan adamı dünya şampiyonluğundan bir yıl sonra aldı. Bir önceki yıl seçilmişti Ali Şen.
Hı hı.
O sene şampiyon olamamıştı ve bayraklarınızı sandıktan çıkartın demişti.
Hatırlıyorum açık.
Fenerbahçe 7 sene şampiyonluk görmemişti. Tarihinde olmayan şeydi yani. Carlos Alberto Parreira da
95 yazında geldi.
bir takım kuruldu. Bir takım transferler yapıldı. O senenin transfer yıldızı Tarık'tı.
Tarık Taşkın.
Tarık Taşkın.
Filan Atkinson, Metkinson şu bu.
Aliyan.
Ve Aykut Kocaman o takımın santraforuydu. Ciddi bir sakatlık yaşadı. Sezona 4 ay falan geç başladı. Fenerbahçe o sene ön libero'yu Kemalettin satılsa mı satılmasa mı falan diye düşünülen Kemalettin'i ön libero'da kahramanlaştı. Bugün A Spor'da ve TRT'de yorumlarını çok beğendim. Serkan Reçber'in de onun yedeği olduğu o kadroyla savunma oynayarak şampiyon olduğu iddia edilen tek sezonudur. O sene Fenerbahçe'nin birinci kalecisi Rüştü'ydü. Rüştü 5 maç oynayamadı sakatlığından dolayı. 34-5 29 maç oynadı.
29.
29 maçta 11 gol yedi abi. İkinci kalecisi 5 maç oynadı. 5 maç oynadı. 8 tane gol yedi. Engin bir tanesini Gençler Birliği deplasmanında yedi. 3 tane. 3 tane. Bir tanesi de içeride Altay maçı vardır kritik. Orada yedi. Yani Fenerbahçe o sene sadece bir takımdan 3 yedi. Bir takımdan 2 gol yedi. Savunma olduğu iddia edilen takım savunma takımıydı. Az gol atıyordu. Ama gol yemiyordu abi. 19 golle bitirdi. Benim isyanım buna. Madem savunma oynayacaksın o zaman gol yeme abi.
Mühendisliğim bu olsun diyorsun.
27 tane yeme. Madem Alex koşmuyor, orta saham şeffaf diyorsun. O zaman 130 kilometre koş. O da yok. O zaman ne anladım abi ben bu işten? O da yok, bu da yok. Ne var abi? Ya bu taraftar Ersun Yanal'ın babasının oğlu olduğu için sevmedi abi. Şahsi hiçbir bağlantısı yok yani. Hiçbir şeysi yok.
Nisan'da şampiyon yaptı Ersun Yanal bu takım.
Yani hiçbir şeysi yok Ersun Hoca'nın bununla ilgisi, tamam mı? Yani hiç, yani taraftarı böyle çok da sempatik gelen falan bir adam da değil yani. Hani sana bir
Başladı sezon.
Oradaydım.
şey oynatıyordu yani. Çok sevdiği için değil yani. Bugün ortalama bir Fenerli Ersun Yanal mı Aykut Kocaman mı der, adam sana güler, böyle bir soru mu olur der.
Emenike atmıştı son golü.
Ama bir tanesi benim efsanem. Bir tanesi bir sene bizi laletayn yönetmiş bir adam der yani. Hangisini futbolunu seviyorsun diye soralım isterseniz. Yani niye bunları anlamak lazım.
Çıkar çoğunluk.
Fenerbahçe'yi iyi tanımak lazım. Yani bu adam, bu kulüpler, bu camialar niye Alex'i seviyor? Yani kara kaşına, kara gözüne mi seviyor abicim? Neden işte efendim Zico'yu sevdi?
Okuyacağım onu.
Ya bunları iyi düşünmek, iyi tahayyül etmek lazım.
Zico'yu sevmeyen var abi. Bütün dünya sevdi Zico'yu.
Yani
Brezilya'nın birinci efsanesi. Reklama gitmemiz lazımmış abi bu arada.
dolayısıyla efsaneler, mesela Daum'un da ilk zamanı, ilk Daum döneminde, ilk Daum dönemi. O zaman da çok taraftarı mest eden bir futbolu vardı Fenerbahçe'nin. Bakma sen abi şimdi bak, şimdi Fenerbahçe'nin takım Tuncay, Serhat, Anelka, Nobre ile oynuyordu abi.
Abi sayma, reklama gitmem lazım.
Yani şimdi buralardan sen döndüğün zaman bu işte olmuyor abi yani.
Ben de buralardan reklama bir gideyim.
Karabağ falan olmuyor işte.
Kısa bir reklam.
Baktığınızda diyorsun.
Baktığımız zaman bir reklam arası.
Baktığımız zaman hadi reklam.